Sivas olayları da böyledir. Aylarca ülkemizde Müslümanların peygamberine sövülmüştür. Dinine sövülmüştür, kitabına sövülmüştür. Aziz Nesin'in yayınladığı kitapta ne yazıyor biliyor musunuz? Kabe bir genel evidir diyor. Biliyor musunuz? Ve bu toplum bütün bunlara sabretti. Devam ettiler Aziz Nesin ve yandaşları. Fikir özgürlüğüdür efendim dediler. Tuttu, Türk milleti aptaldır dedi. Milleti aptal deyince tepki geldi. Yüzde dedi 60'ı aptaldır bu sefer. Solculara ayırdı. Efendim Türk milleti aptaldır demek fikir özgürlüğü müdür? İnanç özgürlüğü müdür? Haşa, Kabe, Müslümanların kıblesi olan Kabe genel evidir demek inanç özgürlüğü müdür? Fikir özgürlüğü müdür? Ve Aziz Nesin'i devlet taşıdı, devlet kurumları taşıdı, Kültür Bakanlığı taşıdı, vali taşıdı kültür adına. Türk milletinin aptal olduğunu söyleyen bu adamı Kültür Bakanlığı, devletin valisi, zinde güçleri, basın yayını bir yerde patlayacaktı, Sivas'ta patladı. Toplum cinnet geçirdi. Ve o müessif, o acı olaylar meydana geldi. Hemen o mumcu cinayetinden sonra yaptıkları gibi SHP, CHP ve zinde güçleri rejimin harekete geçtiler. Bu vesileyle yeniden sövmeye başladılar. Ha böyle olmaz. Böyle olmaz. Siz Hindistan'da inek kesebilir misiniz? Adamlar ineğe tapıyor. Yani Aziz Nesin gitsin Hindistan'da inek kessin de görelim. Aziz Nesin İsrail'de fikir hürriyeti adına İsrail'e gidip cumartesi günü piknik yapabilir mi? Ateş yakabilir mi? Bir milletin kutsallarına, Kabe'sine, kıblesine, peygamberine, imanına, dinine, kitabına sövmenin fikir özgürlüğüyle ne alakası var Allah aşkına? E diyeceksiniz ki, yani sen şimdi insanların yakılmasını mı savunuyorsun? Hayır, kimse böyle bir şey söylemedi. Ne münasebet? Ama eğer bir toplum cinnet getirme noktasına kadar tahrik edilirse, cinnet getirecek derecede bir toplum tahrik edilirse, toplum sel gibidir. Harekete geçtiği an, galeyanı his hengamında akıl ve mantık yoktur derler.